Little bitch, steady if you ready. I got more packs. Tough fuck you, shit, ho, I can't kiss that. Feeling for your love, that shit got some Kit Kats. One, two, three, four, that's at your front door. Little bitch, steady.
Evet beyler, simyaların süresi bitmiş. Böyle bir saat falan var. Bütün yan çarlarla E T P görevlerini yaptım. Artık bu kadar yakuttan da bir tane çıkaramazsak ayıbımız olsun yani gerçekten. Bir tane antika çıkartmamız lazım ama bu ne babacım ya. Daha şeye geçiremedik ki biz. Hı, gene geçiremedik lan. Neyse şu diğerleriyle artık simya uzatacağız. Yapacak bir şey yok. Şöyle ormana geldim. Eldiven stoğum bitti çünkü eldiven düşürmem gerekiyor. Şöyle birazcık metin kıracağım. Evet şöyle bu kadar eldiven düşürdüm. beş, on, on beş, on altı, on yedi tane. Ayaküstü de Jotun artı bir arıyorlardı. Dedim hazır gelmişken anahtar da vardı. Bir türlü Jotun gireyim. Şöyle dört tane sandığımızı aldık. Şunları bir açacağım. Altın iplik, aslan kılıcı, gümüş kenet, muharebe kılıcı, zümrüt işlemeli, can fasulyesi, kanapı, ağır kemerler. Tamam olsun. Bir alev çıkaramadık ama. Evet şu an canlı yayında. Chat'te bir arkadaş dedi ki kanka dedi sen niye H P fullledin dedi. Dex'i fulle de saldırı değerin artsın dedi. Bir iki kanapı aldık. Deneme yaptım yani. Artıyor mu S T diye. Harbiden de artıyor. Böyle bir statü sıfırlama kağıdı alacağım Nesne Market'ten. Şu statüyü bir sıfırlayalım. Ha, şurada. Böyle sıfırladık. Şöyle hepsini bir vereyim de bir geleyim. Arkadaşlar yaklaşık yüz S T R fark, doksan yedi S T R fark yaptı. Harbiden geri zekalıymışım ben yani. Bu zamana kadar H P'yi fulllemişim defans olsun diye. Ama bu arada kaç defansımız oldu ya? yedi yüz on defansım vardı. Bak defans da iyi azaldı. altmış defans azaldı. Ama kulede bir denememiz lazım. Kulede nasıl olacak? Yani yatacak mı yatmayacak mı artık? Çünkü altmış defans az değil. Bakalım ne oldu ne bitti ne değişti bakalım göreceğiz. Arkadaşlar merhaba. Şöyle geldim. Çarda üç won'a yakın. Hatta üç won yetmiş iki M kadar para olmuş. Pazarı tekrardan kuruyorum. Şu an altın futbol topları satılmamış. Birkaç kask falan satılmış. Böyle B K satılmış. Tekrardan B K'ları doldurdum yani çarla kastıklarımı. Bu arada OK Event'in bitmiş. Hani bir günü var diyordu ama bit-, bitirmişler yani. Oynamak için tutmuşlar o bir günde. Böyle pazarı kuralım göstereyim ben size. Evet. Pazarı şöyle oluşturdum. Altın toplarımı koydum yine. Fasulye, ıvır zıvır, hava B K'lar, büyülü keskinlik B K'lar falan. Karbon fiberler, balıklarım. Katta düşürdüğüm itemler. Ve eski ormanda kullandığım zırh. Bakalım buradan da iyi bir satış gelecektir. Önceki pazardan üç won gelmiş yani. Çok bir şey satılmamış. Bakalım buradan inşallah güzel bir altı, yedi, sekiz wonları elde ederiz.
Çarları kasmaya götürecektim. Pelerin falan top toparlıyordum. Bir tane arkadaş P M attı. YouTube'daki arkadaş sen değil misin falan gibi izliyormuş, biz de takipçimizmiş. Buradan kendisine selamlar olsun. Evet bakalım şu an saat tam on dokuz on üç. Çarları kasmaya başladık. Ne kadar süre sonra elli olacaklar. Ben size göstermeye çalışacağım. Evet, bütün çarları elli yaptık sonunda. Gördüğünüz gibi. Saat de şu anda yirmi yirmi yedi. on dokuz on üçte başlamışız. yirmi yirmi sekizde bitmiş. Yani bir saat on beş dakikada altı çarı elli level atmışız. bir saat on beş dakika. Valla müze bir etkinliği var. Hani ticareti var diyeni var, yok diyeni var. Ticareti varsa çok iyi. Şimdi ben elliye çar falan kastım. Biraz vakit kaybettik ama ticareti varsa ben bir on beş yirmi tane bile düşürsek iyi para abi. Hani ben kullanmayı satarız. O yüzden balık çarına girdim bir daha. Şeyi çıkartalım. Bir tane madalyon çıkartalım. Tabii ki de bize çıkmıyor kesinlikle. Allah'tan geçen balık eventinde şeyler yakaladık yani. Ne yapsın? Kral kuşağı, kritik, yağat, delici, delici, ruh taşı, liderin kitabı, ejderha madalyası. Böyle biraz daha aldım. Topaç, pelerin, hız iksiri, kritik. Bu gidişle hepsini açacağız herhalde. Bütün sandık sonu bitireceğiz herhalde. Bize çıkmıyor arkadaş. Şimdi tek atar yok yani. Bize madalyon çıkmıyor ya. Çok zor çıkartıyorum yani ben madalyonu. Bunun drop'unu falan mı kısıtlar acaba? Ya bak bütün sandıkları açtık lan. Nesne yapısında zen fasulyesi, kral kuşağı, kutsama küresi, kutsama küresi. Zen fasulyesi, tecrübe yüzüğü, ma- maymun yumurtası, delici. Delici, kritik hız iksiri. Yok abi. Çıkmıyor bize, gerçekten çıkmıyor ya. Azıcık daha alalım. Alalım. Hani şey de çıkmıyor. Demirci el kağıdı falan da çıkmıyor hani. Bir yerden para kazandırsa keşke. O da yok. Oo şaka gibi lan. Gerçekten şaka gibi beyler. Bir envanter açtım ya bak çıkmıyor hala. Bütün stoğu yedik. Allah.
Kritik kritik ruh taşı, tecrübe yüzüğü, siyah at, maymun yumurtası. Madalyon şükür. Şükür abi. Çok seri şu kuşakları da toparladım. Bir yerden kâr edelim bari, o kadar yaktık. Lan hepsinin geçme ihtimali ne bunların? Bu arada beyler. Ya. Şuna bak, hepsi geçti. Şaşırdım bir an nasıl bu kadar hızlı gidiyor falan diye. Elimizde gene bir tane onamış kaldı anasını satayım. Geçse şaşardım zaten. Şöyle gel-, çıktım ormana. Şu an saat yirmi elli. Bakalım event bitimine kadar düşürmeye çalışacağım münzevi. Ticareti varmış çünkü. Bakalım kaçta, kaç tane toplayabileceğiz. Ben size gösteririm. Şöyle ilk münzevimizi, münzevimizi aldık, konuşamadım. <laughs> Bakalım. dört dakika geçti sadece. Bir tane düşürdük. Şöyle yirmi otuz tane düşürsek müthiş olur ya. İyi para. Evet, eventin de sonuna geldik. Toplamda otuz dört tane münzevi kastık. Yani tanesini elli m'den falan satsak on yedi won kadar bir para kastık. Güzel oldu. Yani çar kasmaktan vazgeçtik. Bir yandan X P eventi de bugün son buluyormuş. O biraz sıkıntı yaratacak bize. Şimdi yarın falan uğraşacağım muhtemelen ama yüzde yüz X bonusu bitecek. bir saat on beş dakikada kasmıştık. Şimdi bir saat kırk beş dakikayı falan bulur herhalde tahmini. Bilmiyorum, deneyip göreceğiz. Bu etkinlikten de bu şekilde yararlanmış olduk. Event bitti arkadaşlar, yüzde yüz X P eventi ama bir yapacak bir şey yok. Çarları kasmamız lazım. Biz event süresi boyunca okey kastığımız için çok bir değerlendiremedik. Ve bizim lanetli bir yakutumuz var. Geçmiyordu artık. Bakalım bir daha deneyelim. Bir antik alabileceğiz mi? Yani antik alalım artık ya. Çok çok yandı bu. Şükür. Şükür bir tane antik aldık. İyi güzel. üç dört won para kazandık burada. Bir altı çar daha getirdim şu an kata. Kasmaya devam ediyorum. Yalnız slot çıkmasını bekliyorum birazcık. üç odada kasıyorum. üç odada. Toplam kaç dakika olmuş? bir saat otuz beş dakika arkadaşlar. bir saat otuz beş dakikada on elli attık altı çarı. yüzde yüz X P eventi varken saat on beş dakikaydı. Şimdi bir saat otuz beş dakika. Evet, bir tane arkadaşın cadıları varmış. Bizim de çar eski cadı çarı olduğu için şöyle hemen keseceğiz. Paylaşıyoruz yani. İlk dördünü ben alacağım drop'unu. Son dördün drop'unu o alacak. Böyle eski günleri iade etmeci oluyor birazcık da. Kesmeye başlayalım. Şu çarla da kanamasını vereceğim. Kanamayı da verdik. Böyle keselim bakalım. Bu arada şu diğer itemlerden sura taşı falan dört beş M ediyormuş. Şaşırdım yani ben. Bu kadar ettiğini görünce. Aldım hepsini.
Yani iyice azalsın. Zehiri vermeye gerek yok. Tek kanamada kesebiliyoruz ya. Kusursuz elmasın gücü diyebilir miyiz peki? Çıkaralım, eldiven takalım. Ha, bu sefer kesemeyeceğiz galiba. Zehir de verelim. Zehir verebileceğiz mi? Ha, zehiri verdik, tamam. Eldiveni de taktım. Hızlı bir şekilde keserim. Evet, patlattık. Level almayalım, çok korkuyorum. Şu şeyi takalım ha. Ufaktan bir toparladım. on beş on yedi tane cennet kolye çıktı. on dokuz tane ayakkabı, işte bayağı bir küpe var. Kalkan var. Bunların hepsini artı dokuz basacağım ama saat sabahın sekiz oldu. Uyumadım da hiç. Artık yarın ya da ondan sonraki gün bunları artı basarken de videoyu alırım. Türkay kardeşimden bir tane şey aldım. Yakut. Onun Yakut yani. Bende bağlı yeşil, yeşil ejderha fasulyesi vardı. Sağ olsun güvendi bana, verdi Yakut'u. Artı dört basacağım işte. Vereceğim geri. Ben de boş boş duruyordu yani bağlı şeyler. Fasulyeler. İnşallah geçiririz diyelim de. Cana uğraştırmasın. Artı üç, artı dört. İyi. Tek de artı dört oldu. Hava. Hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, e, sabahki kırk cadı hasılatını yarı yarıya bölüşmüştük arkadaşlar. Bize düşen pay bu oldu. Zırhçıya geldik. Yavaştan kalkanları artısını basacağız.
Toplam kaç tane oldu? üç, dört, beş. beş tane artı sekiz aldık. Bakalım bir tane geçireceğiz mi? Geçerse bir buçuk won. Aleykümselam kanka, hoş geldin. Hadi oğlum. İyi, bir tane artı dokuz aldık. Bir buçuk won cepte. Bir tane daha geçsin oğlum. Hop dedik, bir buçuk won daha aldık. Bir tane daha alır mıyız? Alır mıyız? Bir tane daha aldık, süper. üç tane artı dokuz şahin aldık. Şimdi bir tane künyeci bulalım. İçtemleri artı basalım. Evet, kuyumcu abimizin yanına geldik. Abi yap bize bir şeyler. Şöyle ortaya karışık efsunluğuyla başlıyorum. Küpeye alakasız. Bunları hep ön sayfaya alayım. Bir yandan chat'teki arkadaşlarla konuşuyor. Total üç tane item artı dokuz olur diyorlar. Deneyeceğiz. Ben üçten fazla olur diye düşünüyorum. Yani bir dört tane alırız diyorum. Yani dört beş. Doğukan dedi ki beş. Hadi bakalım. Küpe fazla, küpeyle başlayalım. Bismillah dedik. Yani kol... Neyse bir tane daha yakalım da. Kolyeyi öyle atalım. Bir tane daha yakalım. Bir tane kolye attık. Ah be. Hadi. Oğlum. Hepsi yanmasın lan. Bir tane geçsin lan. İçim rahat etsin hadi. Demirci. Heh, bir tane kolye aldık. Güzel. Tamam. Tamam abi, içim rahatladı biraz. Bir tane item aldık en azından. Ayakkabı geç. Hadi oğlum. Bak ayıya vurma taktiği yaptım. Binekten inbin yapalım bir de. Binek çalışıyordu. Çalışmadı. Bir tane vurdum. Binekten inbin olmuyor abi. Aha, ikinci kolye. İyi, kolyeden zaten kolye basılsın kanka. Diğerleri çok şey değil yani. Ya bu da geçerse tamam. Hadi oğlum, hadi oğlum. Total üç hadi. Bir öfke basalım. Kanka bu geçsin be. Hadi be oğlum. Ah.
İki tane artı dokuz cennet kolye. Üç tane de kalkan aldık. Total sonuç bu oldu. <laughs> Vallahi kârda mıyız, zararda mıyız? Hani artı basma itemlerine kaç para var? Bir on falan vermişimdir. Hani her türlü kârdayızdır da bilemedim. Daha iyi bir sonuç alabilirdik. Sağlık olsun. üç tane bağlı efsun vardı. Bende bir tane şimşek tılsım var. Efsunları çöptü. Şöyle bir sallayalım bakalım, belki bir şey gelir. İlkini salladık. Leş bir şey geldi. İkincisini salladık. yirmi toprak direnci, on düşüş, yirmi zodyak, beş bayılma falan falan. Sonuncusunu da attım. Gene bağlı efsundan beklediğimiz gibi dandik efsunlar geldi. Sağlık olsun. Bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar gerçekten uğraşıp emek veriyorum. Kanala abone olup videoya like atarsanız çok memnun kalırım. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.